Merhaba, burada annemin mutfağı. Annem tüpü yakar mısın? Senin tüpünü ben pek bilmiyorum da.
Bulaşığımı düzeyim de kızım.
Arkadaşlar selamun aleyküm bu arada. Azıcık un koydum çünkü püsküvit tatlısına. Burada püsküvit tatlısı yapacağım. Annem şimdi tüpü, anne kızı ateşte yak, kavuracağım ya.
Korkma, bir şey olmaz.
Anne onu kapat da küçüğü yak.
Al, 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 al. Al kızım. Çok olmadı mı kız?
Bakayım mı?
Vallahi.
Yok azıcık un.
Ya çok olmasın, bol olmasın.
Yok.
Güzel olsun.
Yok annem azıcık ayağım ıslandı.
Ha şu telliği de ben içeri süpüreceğim sana.
Annemin mutfağı daha iyi arkadaşlar. <laughs> Burada arkadaşlar unumuzu kavuruyor. Bir gram yağ koydum. Çok değil.
Kek oynayı aldın mı?
Aldım aldım. Dibine tutmasın.
Ay Allah. Bulaşığı düzeyim de ben. Heh. Şunları da toparlayayım. Ondan sonra da içeriye toparlayak oturak tamam.
Hı hı. Böyle kavrulsun. Burada da e, bisküvitlerim var. Hani alemin kralında diyor ya, bisküvit yok mu diyor ya. İşte artık bisküvitler böyle çıkmış arkadaşlar.
Baban aldı kız.
Kaç aldı bilmiyorum. Annem mi kaç almış?
Vallahi bilmiyorum kız ama aldı. Kız almıştı.
Ay. Eskiden fakir pasta şimdi zengin pastası oldu arkadaşlar. Eskiden fakir pastasıydı. Şimdi zengin pastası oldu.
Niye baban niye alsın, kötü mü edeyim?
Şimdi bunu açayım. Un kavrulana kadar bunu, bunun içine boşaltayım arkadaşlar. Çünkü hani kolayca dizmem için.
Sonunda neyin olsun?
Boşaltıyorum arkadaşlar.
Olmaz mı? Sabahtan beri bacaklarım ağrıyor.
Anne şunları da sen aç gel.
Ne?
Şunları da sen aç.
Ne yok?
Aç annem. Anne yırtılır öyle. Ay ay dedim ya kırılır öyle.
Yok. Yok bir şey olmaz. Korkma. Ben ustasıyım bu püsküvit pastaların. İşim olmasa ben her gün bir şeyler tatlı yapacağım zaten. Onu da çekeceğim.
Anne kırıldı anne.
Yılbaşında tatlı yapacağım. Seyir seyirciler. Size göstereceğim onu.
Annem bunu da kırıyor. Anne oralardan açma bak. Heh, oradan aç. Yoksa parçalanıyor. O da yamuk yumuk olur. Susamın var mı anne?
Susamım yok kızım.
Bizde vardı.
<laughs> Onu da dedim babana da unutmuş.
<laughs>
Kendinden hayır yok kız. <laughs> Susam olsun. Olsun. Susam da olsa yerik. Bizim ev susam musam demiyor. Yutuyor. Hort hort. <laughs>
Vay anne.
Ya dedi. Açılıyor böyle. <laughs> Anam bu imalas.
Anne öyle küfürlü konuşma.
Diyor. Seyirci seyirciler bana yardım edin. <laughs> Yeter mi bu?
Anne.
Bunu bir yapak.
Ya anne onu da aç niye?
Hadi bir de süt yetmezse.
Doğru diyor. Burada onu hala kavuruyorum arkadaşlar. Çünkü bu bunun kokusu çıkana kadar kavurmam lazım. Biraz altını açayım. İçeride de aşk acısı çeken bir kardeşim var. Fıı, tüpü karattım. Anne! Bağırdı, kavga ediyorlar. Vı. Kız kardeşimi sıkılıyor. Anne! Vı. Tüp karaldı ya.
Ne?
He.
Bir kolum oraya, bir kolum da buraya, bir kolum da oraya.
Tüpü yak.
Ah Allah. Ah, ebe olmak ne zormuş seyirci seyirciler. Ha, eski cahilliğim nerede? İki yerdim, kuşanırdım kendime bağırdım.
Hı, tamam.
Şimdi akşamadan iş görüyorum bitmiyor.
Tamam anne, ne bağırıyor?
Tamam mı kızlar?
Bekleyiş nerede kız? Çağır da gelsin.
Süpüreyim buraları. Benden bu kadar mı?
Bekleşi bir çağır da gelsin kız. Annem gelin ev tüm kırıp. Allah verir de bana bulaştırmasaydı.
He?
Anne Bektaş'ı çağırır mısın?
Nerede? Ama ben bağırmam.
Ben bağırayım da geleyim. Arkadaşlar böyle koydu. <laughs>
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha.
Aynen aynen arkadaşlar.
Şöyle oluyor arkadaşlar.
Altı kısım yanıyor değil mi?
He.
Sevilay'la açın zamanı telefondan.
Reklamlardan sonra şöyle karışıyor arkadaşlar. Bu da melek.
Çek.
Arkadaşlar şekerini döküyor.
Yeter. Zaten kulüpte bakayım. Bunun içinde de var ha.
Ay.
Kıvama geldi arkadaşlar böyle.
Of, ellerime de sıçradı. <laughs>
Şöyle geldi arkadaşlar. Az kaldı.
Çömçe nerede ki Beko?
Bilmiyorum karı az kaldı arkadaşlar. Melek daha karıştırmaya devam, yoruldu.
Yok ne yorulması? Ben çok seviyorum.
Bitti arkadaşlar. Şu anda kaldırıyoruz. Reklamlardan sonra.
Şu bulaşığı atayım da yıkayacağım. Bekle. Zaten iki bulaşık çıktı.
Tamam. Arkadaşlar şöyle soğutmaya koyduk. Melek burası yıkadı. beş dakika kadar dinlenecek. Ondan sonra yapacak.
Biraz soğudu.
Soğudu biraz. Bu şekilde oturacak.
Birkaç dakika soğudu ya.
Yapacak.
Ay direkt. Her şeyden ama bırak bekle. Aman aman aman. Anneme de de ben götürüyorum bunları yılbaşına. Koyayım da. Onu da çekeyim. Bu çömçe niye var?
Onu da sen bulmuşsun böyle.
Bunu götür de.
Böyle düzüyor arkadaşlar.
Hmm, gidiyorum.
Böyle düzüyor arkadaşlar. Şöyle bir katını düzdü arkadaşlar. Şimdi ikinci kata geçecek. Şimdi düzecek arkadaşlar. Şöyle düzüyor.
Yanlış oldu.
Arkadaşlar şöyle düzüyor. Arkadaşlar böyle sarıyor.
Kakao olmadı, ne yapayım, annem bu kadar almış. İkisi olsaydı getirirdim.
Arkadaşlar devam ediyor. Bitmez bir gün ya, ne zaman biter bilmiyorum. Biter mi gün ben hep şöyle?
Videoda değil Allah'ın öyle.
Ne diyeyim?
Kalın da zaman biterdi.
Karı ne zaman biter?
İşte sana ne?
Öf. Arkadaşlar şöyle getiriyor diyeyim. Bir kat, iki kat, üç kat, dördüncü kata gidiyor şimdi.
Ne yapayım, sütü az. Ben de kalın yapmadan duramam. Favorimdir. Biraz biraz bisküvitler.
Hele Mela'nın elini göstereyim arkadaşlar nasıl düzüyor.
Niye? Elimde güzellik var, bir senin var.
Hızlı düzüyor vallahi maşallah. Maşallah.
Susam yok bunu. Annemin de konuştuk ya. Zaman sadece iyi olurdu.
He, daha tadını getirirdi.
He?
Evet.
Arkadaşlar son püsküvitler dibinden oldu. Şimdi beş kata gidiyor.
Yeter mi be?
Arkadaşlar son kat altıncı katı yapıyor. Son kat ama.
Yeterse yeter.
Yeter.
Püsküvit.
Arkadaşlar son katı yaptı. Altı kat oldu arkadaşlar.
Şöyle.
Şöyle. Şöyle göstereyim.
Şunu şuraya koyayım da. Şunu şuraya.
Altı kat oldu.
Bu ezan yeni okunuyor ya.
Şimdi sonunu döküyor. Bitiyor gayrı arkadaşlar.
Şimdi ay, elimi apar bu maşallah.
Arkadaşlar son bitiyor. Son dokunmasları yapacak.
Susam, çilek, milek yok mu anne?
Yok vallahi. Ne bu kızım?
Pasta aldım mı?
Şu poşetleri de sobaya atak getir de.
Arkadaşlar böylece komple sıyırdık. İçine doğru döküyor. Şu anda püsküvit tatlısının kralı oldu vallahi.
Nana da son geldi de bulamadı püsküvit. <laughs> Vay nana.
Yetti mi arayla?
<laughs> Nanam geldi püsküviti bulamadı.
Yok yetti mi arayla?
He, gıdım gıdım getirdim.
Yeter be.
Şimdi bu bulaşıkları da yıkarken çıkacağız.
Poşetleri de sobaya atak.
Anne al şunu. Al kadan öyle diye. Ellerim oldu. Şey nerede kaşık?
O kıran bahar altına şeyleri getir Bektaş buraya.
Şöyle.
Tamam anne ne bağırıyor?
Yok bağırmıyorum gel.
Arkadaşlar son dokunuşumuz.
Sobaya atak bunları.
Kenarlarını erittim.
Yoruma yazın nasıl oldu arkadaşlar.
Zaten acil dilimleyeceğiz eve gideceğimiz için arkadaşlar beklemeyeceğiz.
Niye?
Bir saat sonra. Vallahi beğenir beğenin, beğenmeseniz siz benden güzelini yapın.
Bizim vücudumuza, karnımıza girecek. Biz bunu yiyeceğiz, gömeceğiz hepsini.
Kenarlarına çıkartacağım. Pasta gibi mi oldu desem belki? Şu kenarlarına da yağayım. Çikim vardı. Çikim. Kenarları çikolata olmazsa yükleyeyim. Buralarda oldu. Ay şuralarda. Tamam. Bulaşık bana kalmadı.
Arkadaşlar bu şekilde oldu bak. Tam detaylı göstereyim size.
Ben orayı toparlayayım hadi.
Arkadaşlar <coughs> ölüyorum.
Hep hasta.
Kapanış bölümünden yapayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bugün de pişkivitli pasta yaptık. Piş gibi.
Bu ne?
<laughs> Püsküvit pastası yaptım. Eskiden fakir pastasıydı. Şimdi bu zengin pastası olmuş. Babam aldığına da pişman olmuş yani. Bir tane püsküvit kırk T L olamaz yani. Ben şaşırdım. Neyse hadi Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.